Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta, evet, Brawl Pass Brawl Pass yolunu bitireceğiz. Evet, yan hesabım bu. Ve
Hemen e, başlayalım. Ondan önce size savaşçılarımı göstereyim.
ondan önce e, savaşçılarım yirmi yedi.
yirmi yedi savaşçı var.
E, çok uzatmadan başlayalım.
E, yedi bin iki yüz doksan beş kupa var ve yüz on yedi tane de ödül var.
Ve yüz on yedi tane ödül var.
Ve hemen başlayalım. Öncelikle şunu alalım. Bugün Crow'u açacağım.
Bir de ben e, buralara ihtiyacım oldu diye e, bazılarını almıştım bayağı bir.
Bilmiyorum. Bayağıdır e, katılıyorum.
Neyse devam edelim.
Ve bugün toplam iki karakter alacağım.
Bugün toplam iki karakter açacağım.
Devam edelim.
Umarım öyle diye düşünüyorum.
Bir karakter alayım.
Biri efsanevi, diğeri kromatik. Ve yüz kırk dokuz taşlık bir kostüm de geliyor.
Bu geliyor.
Evet, bu kadar.
Şunu alalım.
Arkadaşlar bu arada e, bu videoya on like gelirse Peral'ı yirmi rank yapacağım. Evet. Yanlış duymadınız. yirmi rank yapacağım. Evet. Devam ediyoruz. Ee, videoda olduğumu söyleyip geldim. Ee, arkadaşıma.
Aldım. Evet, Crow'u alacağız. Bilmiyorum, belki bugün bir karakter de alırız. Peral'ı sonra almak istiyorum ama onları alamam. Önce Crow'u alalım. Peral'ı maxlayacağım. Kontrolü.
Ve Crow gelmek üzere.
Crow gelmek üzere.
Hadi Crow. Az kaldı.
Hadi Crow. Azıcık kaldı.
Ve Crow geldi. Sonunda Crow.
Ve Crow geldi.
Sonunda.
Sonunda Crow. Leon mu Spike mi Crow mu? Ben Crow'u seçiyorum. Ve yeni savaşçılarından Daryl'ı seçeceğim ben. Daryl seç.
one hundred percent certified
Haydi.
Ve arkadaşlar buraya kadar videomu beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve devam edelim.
Daryl'ı çok istiyordum. Mücadelelerle çok benziyordu. Benziyoruz. Ee, ama e,
Ee, arkadaşlar bu arada ben e, Perul'u e, en son alacağım.
aldığım için açmadım.
Evet. Devam edelim. Ve Daryl'ı maxlayacağım diye umuyorum.
Evet. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı bu videoyu unutmayın.
İnşallah param yeter. Ve neydi onun adı? yüz puan yeter. Devam.
Bunun için günlerdir bekliyorum arkadaşlar. Bu videoyu bir on like gelirse ee, başka bir gün Pearl'ı e, yirmi rank yapacağız.
Bu videoyu bir on like gelirse e, Pearl'ı yirmi rank yapacağım.
Evet. Bir, bir şey denemek istiyorum.
E, evet bir şey denemek istiyorum.
Olmuyor.
Tamam olmadı. Devam.
Ve sonunda Pearl. Ama ondan önce bir şeye bakmam gerekiyor.
one hundred percent certified pirate.
Kromatik az kalmış mı? Ah be.
Ucu ucuna.
Neyse.
Ve Pearl.
Make and destroy.
Pearl. Sonunda. Evet, bir kostümünü şimdi almayı deneyeyim. Ve şimdi geldi kostümü de ve Pearl.
Make and destroy.
Perixako Pearl. Dur bilmiyorum. Dur. Perisakop Pearl'mış. Pardon. Perisak. Ya okuyamam, boş verin. yüz kırk dokuzluk bu. Buradan da şey geldi ve burada da var. Bir sürü. Ondan. Evet, şu an çok mutluyum. Çünkü Pearl'ı... Aa doğru, bunu şeyden aldık. Al. elli altın alacağız bunun yerine.
Şu bu arada bu e, az önce aldığımız Perl'ın şeyi kostümüne benziyor.
Heating up a serving of misfortune cookies.
Kırmızı bir de mavi ya. Buna benziyor. Antika Perl. Şunları da alalım. Ağlayan Perl. Şu. Bak şu kızgın olan. Evet. Şu an cidden çok mutluyum. Umarım siz de bu videoyu beğenmişsinizdir. Bugün bayağı bir uğraşmıştım. Ve Perl'la bir de bin tane şey geldi. Ben bir maçı atıp hemen geleceğim. Ama ondan önce
Ready to roast the competition! Heating up a serving of misfortune cookies.
Perl'ın kostümü seçelim. Bir Perl'ın Showman'ın öncekine bakalım. dört bin iki yüz sağlık. Evet ve beş kere iki yüz altmış şey vuruyormuş. Yani e, bir çarparsak e, bir hesaplayayım arkadaşlar. bin e, yok bin değildi değil mi? Dur. Ya tam buldum arkadaşlar, unuttum. Tekrar şey yapacağım. O zaman e, bin e, otuz bin üç yüz bin üç yüz bin üç yüz vuruyor. Süperini nasıl harcarsa bin beş yüz elli. Biz bunu maxlayalım.
Heating up a serving of misfortune cookies.
Have much fear, Mortis is here.
Carb Duck Carnage! So many kids, so few cookies. Bone Baker, World Shaker.
Ve max. Önce ben bir almak istiyorum. Hiper şarj. Aksesuarları da bakalım. Tamam, bunu biliyorum. Ben bunu daha çok şey yaptım. Gerek yok arkadaşlar. Zaten Perl bayağı bir vuruyor. Ee, bir cana bakayım. dört bin sekiz yüz. on birinci seviye hasarı da onu da bir hesaplayayım. Evet.
iki bin altı yüz sanırım. Süperi üç bin yüz. Ee, yanlış hesaplamamışımdır inşallah. Ve bunları da bir bakayım. Ben karar veremedim, bunu mu alsam? Yani pek anlamadım da zaten. Daha basit bir şey. O piti piti karamela sepet dur. Tamam. Evet. Şimdi burada öncelikle vuruş. Ee, sonradan da yüzde elli daha hızlı e, artıyor. Mu yoksa şeyi mi alsam? Hmm, karar veremedim arkadaşlar. Sağlık mı mı? Aksesuar mı sağlık mı? Ben sağlık diyorum. Ve ben
Useful and mostly harmless.
hemen on beş savaşçı öldürüp geliyorum arkadaşlar. Bu arada sadece size bir maç olarak gösteriyorum. Ben toplam on beş maç oynadım ve devam ediyoruz. Video devam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve ben görevi bitirdim. Ve son iki tane daha. Yani bir şey gelmeyeceğini biliyorum ama yine de sizin için on beş savaşı hemen kazandık. Yani ne kadar olduğu bilmiyorum, çok şey değil. Ve e, her maçı kazandık. Pearl'la bayağı hızlı oldu. Bir de ben e, yüz yirmi kupa kasmışım. Hemen bir on dakika değil de beş on dakika gibi bir şey de e, Pearl hem bayağı şey hem hiper şarj hem on bir seviye ve e, arkadaşıma da teşekkür ederim.
Mommy needs to find a host.
E, kanalın adını e, açıklamaya bırakacağım. Onun da kanalın adına e, abone olmayı unutmayın. E, video e, like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.